Merhaba Robot T V izleyicileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Huawei Freebuds dört i'yi nasıl sıfırlayabiliriz bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Arkadaşlar, Bluetooth kulaklığı sıfırlamadan önce eğer kulaklığı telefonunuza daha önceden tanıttıysanız Bluetooth menüsünden o eşleştirmeyi kaldırmanızda fayda var. Çünkü kulaklığı sıfırladıktan sonra tekrar tanıtmak sorun olabiliyor. Ondan dolayı eğer telefonunuzda kulaklığı daha önceden tanıttıysanız telefonunuzdan o eşleştirmeyi silmenizde fayda var. Biz daha önceden kulaklığı telefonumuza tanıtmıştık. O yüzden telefonumuzu açalım ve Bluetooth menüsünden o eşleştirmeyi silelim. Şimdi telefonumuzdan Bluetooth menüsüne gelelim. Bakın, eşleşen cihazlar bölümünde Huawei Freebuds dört i gözüküyor. Buradan bu Bluetooth cihazı kaldırmamız lazım. Üzerine dokunduk. Alttan bağlantıyı kes diyelim. Bağlantıyı kes deyince bakın eşleşen cihazlar bölümünden Huawei Freebuds dört i gitti. Şimdi Bluetooth kulaklığımızı elimize alalım. Şarj kutusunu bu şekilde elinize aldıktan sonra kutunun kapağını açın. Açtığınız zaman gördüğünüz gibi cihazın önünde şarjın durumunu belli eden bir ışık yanıyor. Şu an bende turuncu ışık yanıyor. Yani şarj azalmış bayağı. Eğer sizde yeşil yanıyorsa şarjı var demektir. Şarj kutusunun kapağını bu şekilde açtıktan sonra cihazın sağ tarafında şu şekilde küçük bir düğme var. Bu düğmeye on saniyeden fazla basılı tutacağız. on saniyeden fazla basılı tuttuğumuz zaman cihazın önünde kırmızı ışık yanacak ve sonrasında ışık sönecek. Hemen işleme başlayalım. Şimdi tuşa basılı tutuyorum. on saniyeden fazla basılı tuttuğum zaman buradaki ışık kırmızı olacak. Şu an hala basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı yanıp sönüyor. Bu kırmızı yanıp söndükten sonra ışık tamamen sönecektir. Şu an gördüğünüz gibi ışık söndü ve sonrasında parmağımı tuştan çektim. Kırmızı ışık söndükten sonra biraz bekleyince beyaz ışık bu şekilde yanıp sönecektir. Beyaz telefonumuzu elimize alalım ve kulaklığımızı telefonumuzla eşleştirelim. Bakın, kullanılabilir cihazlar bölümünde kulaklığımız bulunuyor. Buradan kulaklığın üzerine dokunalım. Eşleştirilsin mi diyor. Buna tamam diyelim. Ve şu anda Huawei Freebuds dört i tekrar eşleştirildi. Gördüğünüz gibi kulaklığı sıfırlamak oldukça kolay. Eğer takıldığınız veya yapamadığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.